Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün e, G T A Liberty Stories oynuyoruz. İkinci bölümü. Evet. Arkadaşlar, yeni seriye başlamamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Ki bakalım kaç kişi istiyor. Yeni G T A serisine başlayalım mı? Yeni G T A üç serisine başlayalım mı? Yorumlara yazın. Bakalım kimler istiyor. Bu arada şunun ayarlarını değiştireceğim galiba. Analog buttons dedim ve tamam. Alıştım bu arada. Şimdi biz bir hemen Winston'un yanına gidelim. Görev yapmaya devam edelim. Abla ya öyle teslim olma bence. Butonlar geldi ya, ben rahatım hala. Öyle, e, analogla çok zor oluyor bu. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer ki bu videoya arkadaşlar on like, on like çok oldu. üç like gelirse arkadaşlar, bu üç like tamam. üç like gelirse yeni seriyi çekeceğiz. Yeni G T A serisi G T A üç. Evet, yeni G T A üç istiyorsanız dediğim, oha ne oldu lan? Yeni G T A üç istiyorsanız dediğim gibi bu videoya üç like atın. Tahmin ediyorum ki üç like çok çabuk gelecek yeni. Çünkü çok az. Ama ben ne yapayım, çok da yormadım ya. Yani üç like geldiği zaman şak yeni seri gelecek. G T A üç serisi. Hadi basalım daha basalım, basalım daha gidelim de. G T A Vice serisi gelemeyebilir çünkü onu satın almaya çalıştığımda inemedi. Ben zaten bu şeyi bile... Oha. Ana bizim silahçıya gelecek. Bizim silahçı Kazım, Muhittin Kazım.
Geçti geçti artık çıkmaz. Birini ters oraya ters faydalı
Bu Scroll da yokmuş. Bunu satın alırız.
geliyorum işte.
Şöyle olduğu gibi bütün mermileri satın alıyorum.
Ben de normal
Tamam. Sanırım bir... Lan! Abi ben... Ne oldu lan? Ya herhalde yanlışlıkla silah çıkardığımız için oldu. Ha tamam, silahımız var. Daha taksiye bineceğiz bir de mal gibi. Daha demin ben ne olduğunu anlayamadım ama neyse tamam, devam edelim. Oğlum daha demin kalbim duruyordu lan. Ne oldu ki? Adama yanlışlıkla silah çektim diye. Böyle bir saçmalık oldu yeraltı.
İyi seni.
Oğlum araba da yok. Teyze zaten biz biner binmez korktu.
Biraz nasıl oynuyorsun?
Abi acayip param gitti ama şu aldığım silahlara değdi. Değmez. iki yüz elli altı mermim olsaydı daha iyiydi. Şu an bin mermim falan var. Yani değmedi ya. Boşuna bu kadar para kaybettim. Ne güzel bir trilyonum vardı. Ne zaten şu an Allah'tan silahları aldık. Teyzenin de bu arabası yavaşmış. O otobüs. Onu alırdım ama şu an görevdeyim diye almayacağım. Normal zamanda zaten P C'de gördüğüm zaman diye saldırıyorum. Tamam, bizim silahçı bizim silahçı Kazım Muhittin de artık açılmıştır. Dottiri dotto. Evet. Tekrar şu an bizim silahçıya geldik. Ama hiçbir şey almadan geri gideceğim. Yeter. Aldım. İlla gerçekten bir silah almam mı lazım?
Yok mu bir şey?
Abi selamünaleyküm, ben yine geldim.
Borcumuza, borcumuzu. Bu bir numarayı bitir, iki numaraya geçelim hadi. Tamam mı? Ama onlara da idare edilsin. Tamam çocuğum. Bir ayın çıkıyor zaten o zaman hemen hemen.
Yine acayip mermi. Hadi ben gidiyorum dayı, Allah selametle. Arka sokaklar. Ama acayip param gitti ha.
Tamam benim yok. Çocuğum.
Keşke yapmasaydım bu kadar. Ölsem zaten bir milyon dolarım gidecek. Hop selamünaleyküm aleyküm aleyküm. Dayı duramadım. Dayının orada gireceğim. Tamam burada burada. Ama görevi hatırlıyorum abi burada. Birilerinin içinden geçeceğiz ve ben bu P C'de bu görevde sövmüştüm yani o derece. Zor bir görev. Neyse zaten bu P C'de diye hop. Mermileri şah. Bu ne oğlum, nereden gireceğiz? Buradan mı? Buradan girecektik, doğru. Ben yani bu görevi P C'de oynamıştım. İllallah ettirdi.
Beni buraya Vijdo gönderdi.
Evet, evet.
O sırada adamlar. Vijdo kim lan?
Yani, bakma son hayır.
O sırada ben. Sizin kara düşmanınız Vijdo. Silah alamadım. Aldım da öbürünü alamadım.
Göstereceğim.
Almışım.
O anı göstereceğim.
Ne oluyor lan? He? Oradan bir araba alacaktık herhalde. Aynen orada, orada bak saklanıyor. Ha dur, arabaya ateş etme. Tony, Tony.
Ben bayağı mutluyum.
Topi topi topi.
Öldürdüm. Mermiyi aldım. Ne oldu şimdi?
Bitti mi?
Tam geç. Tam şimdi oynamayalım. Daha bin beş yüz mermi var. Arabaya bin diyor. Arabayı buradan bir yerine, modifiye yerine gönderiyoruz. Araba da bu arada acayip hızlı. Evet girdik.
Bak teyzeyi arayalım. Öyle arıyordu. Uyandı mı? Uyandı.
Anne ben arayamam şu an, video çekiyorum. Baba sen Baba sen annem aha geçtik.
Ama yeter, ben sana kaç defa
Ödevini yapmadın daha ödevini. Daha kitabını okumadın. Kapat da şunu, kitap okuyor.
Tamam dur.
Kutu kutu.
Kut. Yani ben de tam onu diyecektim ha. Benim aklıma mı okudun, ne yaptın?
Şunu kapat da kitap oku.
Tamam.
Yeter anne yapıyorsun yeter.
Tamam dur. Videodayım bak. En gıcık kaptığım şey yapıyorsunuz. Videodayken şey konuşmanız.
Senin çocuk bugün bir daha da öğrenmiş sesi geliyor.
Aa, benim acilen can almam lazım. Can almak için hospitala, hospitala gitmem lazım. Hospital nerede?
Babası gözlükleri tarafı da
Buralarda iyi şeyler olurdu. Yani buradan geçen P S'de testere bulmuştum. Yokmuş. Ben burayı hatırlıyorum ki buradaydı herhalde, testere buldum. Bizim dayı hala oradan gidememiş. Bizim dayı da orada yürüyor. Ben de şöyle şuradan döneyim de Vicdo'nun yanına gideyim. Bizim bu Vicdo ne yapıyor ki? Abi hospital yok mu hiç hospital? Hastane demek hospital. Orada iyi canlar oluyor. Ya da eve mi gitsek desem evim, evimizin yolu çok uzakta. Ha hospital. Tamam iyi, iyi ki Vicdo'nun yanına gidiyormuşum abi. Ee, şaşırıp şu J'nin yanına gitseydim bitmiştim. Tamam. Canımızı doldurduk. Hemen geri arabaya gidelim.
Zaten bu G T A Liberty Stories'teki şehir yani çok küçük ya. Oha, tren geçiyor. Çok ağır gidiyorsunuz da demin yanlışlıkla bir yıldız aranıyordum. Yanlışlıkla. Yani yanlışlıkla değil de görmedim işte. Kafam orada bir yere takılmıştı. V'ye bakıyordum oradan direkt arabayla. Vicdanın yanına geldi. Tamam, arabadan ineceğiz bunu. Bunu ezberledim artık. Bizim Tony'nin tipe bak. Tony.
Tuğra, anneye ver telefonunu.
Ne? E, baba bak sana diyorum, en gıcık yaptığım şeyi yapıyorsun. Şu an bak ben video çek.
Ben teyzeye arayayım ben.
Tamam onu babamdan ara.
Al elinden, al elinden Tuğra şunu.
Yani dur, video çekiyorum.
Tamam yeter, çok uzun sürdü.
Tamam dur.
Tamam, çekersin yarın yirmi dakika.
Hadi. Kapatıyorum arkadaşlar.
Yani dur.
Tamam gel.
Üç koltuklu bir araba bul diyor da. Şu arabayı. Ya baba. Olur mu bu? Tamam. Vicdan'ın yanına git. Zaten biz Vicdan'ın yanında değil miyiz? Vicdan buradan e, gizli gizli uçakla bir yerlere gitmiştir. Bizim Vicdan öyle bir... Get up. Kuduba kuturma lakın kuturma. Kuduma kudu. Merhaba bullet bullet. Aa, gözüme ışık alıyor. Yani oğlum saat altı olmuş, ışıkları söndü. Giriş yok, giri mi?
Ama falan var ya. Vallahi.
Ters yön falan anlamam gard.
Ha bu oradan çıkmış.
Şu an daha deminki gibi analog olsaydı şey... Lan süre bitiyor.
Yani getir teyzeye araya bak. Uykusu geliyor.
Tam babamdan ara.
Baban telefonu yok.
Tamam getiririm. Ya vallahi bak görevi kaybedersem siz...
Bak böyle yaptığın zaman ondan sonra bana diyorsun ki anne bana niye
Bir daha verme.
Sizin yüzünüzden görevi kaybettim.
telefon
Tebrik ederim ya.
getirmem telefonumu.
Bir daha verme. Al elinden bir daha verme. Bu kadar basit.
Beynime şey yapıyor derler ya, buradan geliyor, şuraya geliyor, şuradan geliyor.
Verme.
Şu an şu an şu an kaydının sese gitti. O, o videoyu şu an YouTube'a göndermezsem adım Tuğra değil.
E gönder, ben de son sen de söyle.
Hı.
Silerim Tuğra.
Ne?
Silerim.
Nasıl silmeyi bilirsen silersin.
Tamam. Ben, ben de yüklemiyorum onu.
Ne?
Hangi Gmail'den yüklüyorsun onu?
Kızım kızım.
Tamam yükle Tuğra, ben kaldırırım onu, merak etme.
Kaldıramazsın çünkü ters yöne girdim.
Tuğra telefonu getirir misin?
Evet arkadaşlar, video bu kadar, yoksa birazcık daha konuşsalardı.